Dolaylı veya gereksiz öylesine varlıklar haline dönüşürüz ki öyle bir şey Kur'an-ı Kerim'de hiçbir yerde bulmak yahut hiçbir ayetin kapsamına bunu sığdırmak mümkün değildir. Sallallahu aleyhi ve sellemi Cenab-ı Hak elçi olarak tarif ediyor. Elçilik sallallahu aleyhi ve sellem için büyük bir meziyettir. Öyle böyle değil, çok büyük bir şereftir. Allah'ın bir beşere nasip edeceği olağanüstü bir şey. Bundan öte sallallahu aleyhi ve sellemi başkaca yerlere zorlamaya kalkışmak veya başka noktalara itmeye, çekmeye kalkışmak evvela sallallahu aleyhi ve selleme hakaret olur. Onun kendisini tarif etmediği ve tarif olunmak istemediği bir biçimde onu tarif etmeye kalkmak, bana sen yetmiyorsun, bana daha başkası lazım demek gibi olur. Benim hayalimdeki elçim senin gibi olmamalı, benim hayalimdeki elçim şöyle şöyle olmalı demek olur ki bu o kişinin Hazreti Peygamber'i değil, hayalinde canlandırdığı, hissettiği, düşlediği birini sevdiği veya ona yöneldiği anlamına gelir ki Hristiyanlar da bugün gerçek Hazreti Mesih'i değil, hayallerinde umdukları, bildikleri veya bekledikleri, ümit ettikleri bir Mesih'e doğru yönelmişlerdir. Bu onları Hazreti Mesih Aleyhisselam ile tamamen koparır. Bizim Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme bakış açımız aynen onun dediği gibi evvela Allah'ın kuludur. Abduhu, sonra risaletini Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem söyledi. Abduhu ve rasuluhu. Öncelikle biz onu Allah'ın bir kulu biliyoruz. Sonradan yarattığı, herhangi bir mahluku nasıl yarattıysa, Adem'i nasıl yarattıysa, İbrahim'i, Musa'yı, İsmail'i yahut içimizden herhangi birini nasıl yarattıysa onu da öyle sonradan yarattı ve ona Allah risaletini ilka etti. Bu Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem için büyük bir şeref. Alemlere rahmet olsun diye rahmet olaraktan onu gönderdi. Ve diğer peygamberlerin hepsinden ayrılan çok önemli bir meziyeti var. Sallallahu aleyhi ve sellemin risaleti sınırlı, lokal bir bölgeyle kalmadı. Cenab-ı Hak ona "Kul ya eyyuhan nasu inni rasulullahi ileykum cemi'a" demeyi lütfetti ki bu hiçbir peygambere nasip olmamıştı. Ey insanlar, de ki ben Allah'ın hepinize gönderdiği bir elçiyim. Bu ne İbrahim'e nasip oldu, ne Musa'ya nasip oldu, ne İsmail'e nasip oldu. Hazreti İbrahim'e nasip olan bir kısmı var ki o da ey İbrahim inni ca'iluke linnâsi imama. Ben seni insanlığa önder tayin ediyorum. Bütün insanlığa anlatacağım seni. Cenab-ı Hak onu bütün kitaplarda bütün insanlığa zikretti. Onun yolunu tutmalarını öğütledi. Bu bakımdan Hz. İbrahim Aleyhisselam bir önderdir, bir imamdır. Ancak risaleti, elçiliği bakımından Hedef kitlesi bakımından sallallahu aleyhi ve sellem gibisi yoktur. Onun getirdiği kitabı bir sonraki peygamber olmadığı için neshetmeyecek. Onun getirdiği risaletini kıyamete kadar bütün insanlığa hitap alacak bir biçimde Cenab-ı Hak düzenledi. Dolayısıyla da sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberler içerisinde de onlardan farklı meziyetleri vardır. Elçiler arasında elbette ki tafdil var, birinin diğerine üstünlüğü var. Ama bunları tarif etmek, bunları tespit etmek ve bunları bir sıraya koymak bizim haddimize değil ve bizim işimiz de değil. Cenab-ı Hak وَلَقَدْ فَضَّلْنَا بَعْضَ النَّبِيِّينَ عَلَى بَعْضٍ. Nebilerin bazısı bazısına üstündür. وَآتَيْنَا دَاوُودَ زَبُورًا. Nitekim Davud'a da mesela Zebur'u verdik. Bu da onun için büyük bir fazilet, büyük bir üstünlüktür. Ancak oturup bunların bu özelliklerinden yola çıkarak böyle bir sıralamaya girişmek bize yaraşmaz. Sallallahu aleyhi ve sellem döneminde bir vakit çarşıda bir Yahudi ile bir Müslüman arasında bir tartışma konusu olmuş. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin üstünlüğüne dair yahut Yahudi Hz. Musa aleyhisselamın üstünlüğüne dair bir şey söylemiş olmalı ki Müslüman olan taraf karşı tarafa müdahale etmiş ve yanlış hatırlamıyorsam bir tokat atmış. Bunlar kavgalı olmuşlar ve Hz. Peygamber'e getirilmişler. Sallallahu aleyhi ve sellemin tabi hadisi okurken insan tepkisi ne olacak diye merak ediyor. Çünkü tam da kendi şahsıyla ilgili bir konu. Ve Müslüman olan taraf da tam da onu savunmak adına, onu sevdiği için böyle bir davranış sergilemiş. Sallallahu aleyhi ve sellemi gözlemleyen Hazreti Ebu Hureyre diyor ki, ben bu hadisi tesadüfen okudum bir gün. Daha önce okumuşluğumuz vardı ama bir gün kızgınlıkla ilgili konu araştırıyorum sünnette. Ve kızgınlık manasına gelen kelimeleri ve bunların türevlerini arıyorum. Tak bu hadis çıktı karşıma Buhari'de. Öylesine kızgın halini hiç görmedim diye başlıyor cümlenin girişinde Ebu Hureyre. Hiç o kadar kızdığını görmemiştim. Öyle kızdı ki o adama. Sonra da dedi ki beni hiçbir peygamberden üstün, hatta ve hatta Yunus bin Matta'dan dahi üstün olarak addetmeyin diye sallallahu aleyhi ve sellem hiddetlenmiş böyle yapan kimseye. Dolayısıyla Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yaklaşımı bu iken, onun sergilediği tavır ve müminlerden beklediği tavır bu iken, bunun dışına taşmak, onun adına, onun için bunun dışına taşmak olsa olsa saf dillik olur. Böyle bir şey mantıklı olmaz, doğru olmaz ve sallallahu aleyhi ve sellemin başta olmak üzere kızgınlığına, kızmasına yol açar.
İnneke leminel murselin. Muhakkak ki sen elçilerdensin. Eğer bundan daha yüce, bundan daha âli bir şanı olsaydı Hazreti Peygamber'in tam da yeriydi. İşte Cenab-ı Hak burada muhakkak ki sen alemlerin kendisi için yaratıldığı, var edildiği kişisin demesi icap ederdi. Ancak Cenab-ı Hak ona inneke leminel murselin. Muhakkak ki sen kesinlikle gönderilen elçilerden birisin. Hem nasıl bir elçi? Tıpkı diğerlerinde olduğu gibi ala sıratın mustakim. Dosdoğru bir sırat üzere, dosdoğru bir yol üzere, öyle bir yola, öyle bir kulvara insanları çağırıyorsun ki, öyle bir istikamete insanları çağırıyorsun ki, bu istikamet dosdoğru, müstakim bir istikamettir. Bunun müstakim olduğunu, dosdoğru olduğunu görmek için akılların zorlanmasına, fikirlerin derin derin düşüncelere dalmasına gerek yoktur. Apaçıktır. Beyinat ile desteklenmiş, delillendirilmiştir. Ala sıratın mustakim. Duyan kimseler elbet hak söylüyor, doğru söylüyor dedikleri bir çağrıya, bir çağrıyla insanları çağırıyorsun. Ne dedi Hz. Mesih Aleyhisselam? İnna Allaha Rabbi ve Rabbukum fa'buduhu hâzâ sıratun mustakim. Muhakkak ki her şeyi yaratan, var eden o yegane ilah benim de Rabbimdir, beni de yaratmıştır, sizi de yaratmıştır. Gelin bizi kim yarattıysa ona ibadet edelim. Fa'buduhu hâzâ sıratun mustakim. İşte dosdoğru istikamet budur. Dosdoğru din anlayışı ve din budur. Buna karşı çıkılmaz. Hiç kimse karşı çıkıp ben beni yaratana, ben seni yaratana, ben evreni yaratana secde etmek istemiyorum, ona ibadet etmek istemiyorum diyemez. Tarif bu şekilde olunca istikamet dosdoğru olur. Adresine teslim, hem de tam manasıyla adresine teslim bir ibadet gerçekleştirilmiş olur. Başkalarının ve başka dinlerin ortaya koydukları itikat da problemlidir, sıkıntılıdır ve o itikat dolayısıyla tarif edilen veya belirlenen tanrılara yapılan ibadet de temelsiz ve çürüktür. Kim neye ibadet ettiğini bilmez. Herkes birilerine itimat ederek atalar böyle demiş, falancalar şöyle demiş, bu putta, şu dağda, şu kimsede bir şeyler varmış şeklinde beklentiler ve kuruntular üzerine kuruludur. Halbuki peygamberler insanlara gelin yeri göğü kim var ettiyse, kim bunu gördüğümüz nizamı yarattıysa ve her şeyden önce kim bizi yarattıysa ona ibadet ediyoruz diyelim. Sizin de, bizim de, onların da, hepimizin ilahı yegane, tek bir ilahtır. Ve ilahuna ve ilahukum vahidun. Etmeyin, şunun ilahı, bunun ilahı, falancanın ilahı demeyin. Böyle bir şey yok.
Tek bir varlık var içinde yaşadığımız ve bu varlığı var eden yegane muktedir bir güç var. Gelin onun önünde eğilelim. مَا لَكُمْ لَا تَرْجُونَ لِلّٰهِ وَقَارًا. Ne oluyor size, neden yegane tek yaratıcıya saygı duymuyorsunuz diyen Hz. Nuh Aleyhisselam'dan ta Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme varıncaya dek bütün peygamberler böylesine açık, bu kadar net ve karşı durulmaz bir hakikate, bir dine bütün insanlığı çağırdılar. As-sırat el-mustakim, dosdoğru bir yol, mustakim bir sırat. İçinde böyle öznel, göreceli herhangi bir şey bulunmayan, sana bana dair bir şey bulunmayan, duyan herkesin tam da doğru söylüyorsun dedikleri bir çağrıdır bu. Kul hâzihi sebîlî, de ki bu benim yolum. Ed'u ilallahi, ben sizi yegane tek bir ilaha çağırıyorum. Allah'a çağırıyorum. Ala basiratin, göz göre göre, basiret üzere, öyle körü körüne değil. Ala basiratin ene ve men itteba'n. Ben ve bana tabi olmuş olanlar. Biz böyle bir yolu takip ediyoruz. Gözünüzü açın, göz göre göre, bile bile, anlaya anlaya, sindire sindire bu yolu takip edin, bu yola gelin. Zira bu dosdoğru bir yoldur. Bir başka ayette Cenab-ı Hak وَاِنَّكَ لَتَهْدِي اِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ. Muhakkak ki sen dosdoğru bir yola iletiyorsun. صِرَاطِ اللّٰهِ الَّذ۪ي لَهُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ. O yol ki, o dosdoğru sırat ki Allah'ın sıratı, onun yolu, ona vardıran yol. Allah ki gökler ve yer onun yaratığıdır. Gökleri ve yeri yaratan Allah'ın yolu. İnneke leminel murselin ala sıratın mustakim. Dosdoğru bir sırat, mustakim bir yol üzeresin. Bu o kadar elde edilesi bir şey ki Cenab-ı Hak bize bunu günde her namazda, Fatihalarımızda ihdina sıratal mustakim, bizi sırat-ı mustakime ilet, dosdoğru yola ilet. Sıratallezine en'amte aleyhim, kendilerine lütufta bulunduğun, nimette bulunduğun kimseler var ya, onları ilettiğin yol var ya, o yola bizi ilet. Gayril mağdubi aleyhim, kızdıkların, gazap ettiklerin değil, veleddallin, şaşkınların yahut sapkınların yoluna da değil diye neredeyse Fatiha suresinin yarısı sırat-ı mustakimden ibarettir. Hala sırat-ı mustakim, sen dosdoğru bir sırat, mustakim bir yol, dümdüz bir yol üzeresin.
Bu yol Hz. Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellemin kendi ihdas ettiği bir şey midir? Kendi ürettiği bir şey midir? Hayır. Tenzilel azizir rahim. O yol ki aziz olan ve rahim olan Cenab-ı Hakk'ın indirmesidir. Allah'ın indirdiği bir kitap ve bu kitaba dayanan açık, mustakim bir sırat. Tenzilel aziz. İndirdi bunu kim? El-aziz, aziz olan, karşı durulmaz bir güce sahip olan, yegane muktedir, en yüce güç, bütün kuvveti yekpare elinde tutan muktedir. Aynı zamanda Er-Rahim, bu denli güçlü olmasına rağmen merhametli olan, başıboş ve dengesiz bir güç değil, kime, nerede, ne zaman vuracağı belli olmayan bir güç değil. Son derece kontrollü bir güç. Er-Rahim, merhamet ile merhametin kaynağı. Aynı zamanda El-Hakim, hikmetin kaynağı. Dolayısıyla ben bu ayetleri okudukça hep diyorum ki